Bir akşamüstü pencereden bakıyordun. Ağır ağır, yollara inen karanlığa. Bana benzeyen biri geçti evinin önünden. Kalbim başladı hızlı hızlı çarpmaya. O geçen ben değildim. Bir gece yatağında uyuyordun. Uyanıverdim birden sessiz dünyaya. Bir rüyanın parçasıydı gözlerini açan. Ve karanlıklar içindeydi odan. Seni gören ben değildim. Ben çok uzaktaydım o zaman. Gözlerin kavuştu ağlamaya, sebepsiz ağlamaya. Artık beni düşünmeye başladığından bıraktın kendini aşk içinde yaşamaya. Bunu bilen ben değildim. Ben değildim. Bir kitap okuyordun dalgın. İçinde insanlar seviyor ya da ölüyorlardı. Genç bir adamı öldürdüler romanda. Korktun. Bütün yeninle ağlamaya başladın. O ölen ben değildim. O ölen ben değildim.